Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Zozan'ın Oyalarına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok şık ve oldukça kolay bir örnek yapacağım. Şimdi yapmaya başlayalım. Öncelikle alt zürafamızı yapalım. Şöyle ipimizi elimize sarıyoruz. İki tane zincir çekip şöyle parmağımızın ucuyla kıvırıp vuruyoruz. 1 2 2 zincir çekip yere batırıyoruz. 1 2 2 zincir çekip yere batıralım. 1 2 1 2 2 2 çekip alt zürafamızı yapalım. Pardon. Evet arkadaşlar, alt zürafamızı bu şekilde yapıyoruz. Böyle iki zincir çekip parmağımızın ucuyla kıvırıp batırıyoruz. 1 2 2 zincir çekip yere batırıyoruz. 1 2. Böyle iki zincir çekip yere batırıyoruz arkadaşlar. Böyle aynı işlemi yapıp böyle yazmamın etrafını yapalım. Böyle arkadaşlar, bu şekilde alt zürafamız oldukça kolay. Örneğimiz de böyle boncuklu bir örnek. Çok kolay. Kalem üzerine yapılıyor. İsteyen şiş üzerine de yapabilir. Kalem herkesin evinde bulunan bir şey. Evet, şimdi yapımına geçelim üst örneğimizin. Böyle iki zincir çekip Şöyle 1 2 2 zincir çekip yere batırıyoruz arkadaşlar. 1 2 1 2. Aynı işlemi 3 defa yapıyoruz. Bir zincir çekip boncuklarımızı alıyoruz. Şöyle böyle halkamızı açıp boncuğumuzu aradan geçiriyoruz ve kalemin üzerine atıyoruz. Böyle arkadaşlar. Tekrardan devam edelim. 1 2 2 zincir çekip tığ batımıza vuruyoruz. 1 2 2 zincir çekip tığ batımıza vuruyoruz. Böyle aynı işlemi 3 defa yapıp tekrardan boncuğumuzu alıyoruz. Yani kalemin üstüne atalım. Evet, şimdi boncuğumuzu alalım. Oldukça kolay bir örnek arkadaşlar. Böyle iki zincir çekip şuradaki tığ batımıza vuralım. 1 2 1 2. Aynı işlemi 3 defa yapıp tekrardan boncuğumuzu alalım. Şöyle arkadaşlar.
Bir tane zincir çekip tekrardan boncuğumuzu alalım. Şöyle boncuğumuzu ipimizin arasından geçirip sıkıyoruz ve kalemin ucuna atıyoruz. Böyle bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. 1 2 2 zincir çekip tığ batımıza vuralım. 1 2 2 zincir çekip tığ batımıza vuruyoruz. 1 2 2 zincir çekip vuruyoruz tekrardan. Boncuğumuzu alalım. Şöyle arkadaşlar. Böyle kalemin üstüne atıp şöyle tığımızı boş vuruyoruz. Buraya vurup ipimizi alıyoruz ve iki zincir çekip tığ batımıza tekrardan vuruyoruz. 1 2 1 2. Bu şekilde aynı işlemi 3 defa yapıyoruz arkadaşlar. 1 2 3. 3 zincirden sonra tekrardan boncuğumuzu alalım. Evet arkadaşlar. Böyle tığımızı boş vurup ipimizi alıyoruz. Böyle devam edelim. 1 2 zincir çekip tığ batımıza vuralım. 1 2 2 zincir çekip tekrardan yere vurup ve boncuğumuzu alıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Oldukça kolay ve pratik bir örnek. Şöyle yapımı çok kolay ve çok güzel bir örnek. Kalemimi çekelim. Böyle arkadaşlar. Çok güzel, çok tatlı bir örnek. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.